İzmir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Siber Suçlarla Mücadele Timi ve Menderes İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, dün akşam saatlerinde Kısık Sanayi Sitesi içinde bulunan iş yerine kaçak kripto para üretimi yapıldığı ihbarı üzerine baskın düzenledi. Jandarma ekipleri kripto para üretimi yapmak için kullanılan 1 milyon 525 bin lira değerinde malzemeye el koydu. El konulan ekipmanların günlük 250 dolarlık kripto para üretimi yapabilme kapasitesine sahip olduğu öğrenildi.
Başla.
Toplayalım. Diğer odalar. Bunları da toplayalım.
Dur.
Tamam. Tamam. Yeter.